İnsanlık, varoluşunun en derin köşelerinde hem söyledikleri hem de sustukları ile şekillenir. Her kelime kalbin bir yansıması, ruhun bir aynasıdır. İslam sadece ibadetlerin toplandığı bir din değil, sözlerin, davranışların ve içten gelen niyetlerin de hayatın her alanına nüfuz ettiği, insan ilişkilerinde incelikle işlenen bir ahlak sistemidir. Bir Müslümanın dili aslında kalbin derinliklerindeki duyguların ve düşüncelerin en gerçek yansımasıdır. Sözler bazen merhametin, bazen de incitmenin en güçlü aracına dönüşebilir. Çünkü her kelime hem konuşanın hem de dinleyenin ruhunda izler bırakır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların emin olduğu kimsedir buyurarak sözün sorumluluklarını ve etkisini bizlere hatırlatmıştır. İşte bu bilinçle hayatımızı güzelleştiren, kalplerimizi yumuşatan ve toplumsal bağlarımızı güçlendiren sözlerin özenle seçilmesi gerekmektedir. Birinci, başkalarının kusurlarını konuşmamak. Gerçek ahlakın temel taşlarından biri, insanların kusurlarını konuşmaktan kaçınmaktır. Başkalarının hatalarını, ayıplarını ve kusurlarını dilden dile getirmek yalnızca o kişiye değil, aynı zamanda toplumsal güvene de zarar verir. İnsanların özel hayatlarına saygı duymak, onların mahremiyetine riayet etmek, İslam'ın bize öğrettiği en önemli erdemlerdendir. Düşünün ki, sevdiklerinizin ya da komşularınızın kalplerinde sakladıkları incelikli hataları acı verici sözcüklerle ifşa edilse, ne kadar kırılgan bir dostluk, ne kadar yıkıcı bir toplum ortaya çıkardı. Kur'an-ı Kerim, iman edenlere birbirinizin kusurunu araştırmayın diyerek kalplerin temizliğini ve insanların onurunun korunmasını emreder. İşte bu yüzden başkalarının kusurlarını konuşmak, sanki ölmüş bir kardeşin etini yemenin tiksindiriciliğini yaratır. Sözlerin başkalarının üzerinde taş gibi ağırlık oluşturduğunu bilmek, kişinin kendisini de sorgulamasına, hatalarını düzeltmeye yönelmesine vesile olmalıdır. Çünkü en önemli erdem, kendi iç dünyamızda huzur bulmak, başkalarının zaaflarını değil, kendi eksiklerimizi görüp onlara yönelmektir. İkinci, ibadet ve iyilikleri gizli tutmak. İslam, ibadet ve iyiliklerin samimiyetle yapılmasını, bunların başkalarına anlatılmadan kalbin derinliklerinde muhafaza edilmesini öğütler. Gerçek ibadet, Allah'a yönelik yürekten bir bağlılık, samimi bir niyetle gerçekleştirilir. Eğer yapılan güzel işler insanların övgüsünü kazanma arzusuyla açıklanırsa, bu hem kalpte kibir tohumları eker hem de o işin gerçek değerini yitirir.
Düşünün ki gece yarısı yapılan o uzun namaz seansı, kalpten kopup gelen dua ve iyilikler gün yüzüne çıkarıldığında sanki gösterişin bir parçası haline gelsin. Ne yazık ki bu durum Allah'ın katındaki gerçek değeri düşürür. Kur'an-ı Kerim'de sadakaların ve iyiliklerin gizli tutulması gerektiği vurgulanır. Allah gizli yapılan iyilikleri daha çok takdir eder. Çünkü bu kalbin en derin köşelerindeki samimiyeti ortaya koyar. Bir Müslümanın gönlünde taşıdığı güzel ameller başkalarına anlatılmadıkça o kadar temiz kalır ki, kalpteki o sevgi Allah'ın rızasını kazanma yolunda en değerli hazinedir. Kendi ibadetini, iyiliğini insanlara göstermek yerine sadece Allah'ın huzuruna sunan kişi, dünya nimetlerinin geçiciliğinin farkına varır ve gerçek mutluluğu orada bulur. Üçüncü mahremiyetin ve aile sırlarının kutsallığı. Aile, insan hayatının en özel ve en mahrem alanıdır. Aile içinde yaşanan sevinçler, üzüntüler, sırlar, hepsi özenle saklanması gereken değerlere dönüşür. Eşler arasındaki özel konuşmalar, kuzenler, kardeşler ve yakın dostlar arasında paylaşılan içten sırlar ancak güven çerçevesinde kalmalıdır. İslam aile mahremiyetine büyük önem verir. Aile içinde yaşanan sorunların dedikoduya dönüşmesi, asılsız iddialarla ifşa edilmesi hem aile bağlarını zedeler hem de bireylerin iç dünyasında kırgınlıklara yol açar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet günü en kötü makam, eşinin mahremiyetini ifşa edendir diyerek, aile sırlarının korunmasının ne kadar mühim olduğunu bizlere göstermiştir. Unutulmamalıdır ki, bir ailenin birliğini sağlayan, birbirine duyulan güven ve saygıdır. Bu yüzden ailede yaşanan özel meseleler dışarıya açıklanmamalı, yalnızca samimi ve yakın olanlarla paylaşılmalıdır. Böylece hem bireysel onur korunur hem de toplumsal huzur pekişir. Aile sırlarını korumak aslında birbirine olan sevgiyi, bağlılığı ve saygıyı da pekiştirir. Dördüncü yardım ve sadakaların gizliliği. İyilik yapmak, sadaka vermek ve yardım eli uzatmak insanlığın en yüce erdemlerindendir. Ancak bu güzel işler sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapılmalı. Etrafta gösteriş yaratan, gurur doğuran bir zeminde sergilenmemelidir. Çünkü iyiliğin değeri gizliliğinde saklıdır. Dünyada birçok insan yardım ederken bunun fark edilmesini, övünülmesini ister. Fakat gerçek yardımseverlik ifşa edilmeden sadece ihtiyaç sahibinin gönlünde saklanan bir nimettir.
Sosyal medyanın hızla yayıldığı günümüzde yapılan iyiliklerin reklamı ne yazık ki hem yardım edenin kalbinde bir kibir duygusu oluşturur hem de yardım alanın mahremiyetini zedeler. İslam, sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi prensibiyle yapılan yardımların gizliliğinin önemini vurgular. Yardım eden kişi, yaptığı iyiliği başkalarına anlatmak yerine yalnızca Allah'a dua eder. Böylece hem kalbinin temiz kalmasını sağlar hem de yardım ettiği kişinin onurunu korur. Gerçek iyilik, başkalarının övgüsünü beklemeden kalpten yapılan bir sadakadır. Beşinci, başkalarının özel hayatına müdahale etmemenin önemi. Her insanın yaşamının belirli alanlarında kendi özel dünyası, kendi mahremiyeti vardır. Bu özel alan, kişinin kendini ifade edebilmesi, dinlenebilmesi ve kendini yeniden bulabilmesi için büyük önem taşır. Başkalarının kişisel hayatına müdahale etmek, onların iç dünyasına izinsiz girip mahremiyetlerini boğmak anlamına gelir. İslam, bireylerin birbirlerinin özel hayatlarına saygı göstermesini emreder. Komşunun, arkadaşın ya da tanıdığın özel meselelerine karışmak, aslında onların yaşadığı zorlukları, acıları ve sevinçleri küçümsemek demektir. Toplumda huzur ve güvenin temelleri, bireylerin birbirlerine gösterdiği saygı ve mesafede yatar. Başkalarının evine, kalbine ya da yaşamına izinsiz giren kişi, kendi başına da bir gün aynı durumla yüzleşmek zorunda kalır. Dolayısıyla gerçek bir Müslüman, başkalarının özel hayatına müdahale etmek yerine onların mahremiyetine saygı gösterir. Gerektiğinde nazik bir uyarıda bulunur fakat asla dedikoduya ya da ifşaya başvurmaz. İnsanların yaşam tarzlarına, ailelerine veya kişisel kararlarına saygı duymak, toplumsal barışı ve huzuru korumak adına vazgeçilmezdir. Altıncı, kötü zan ve suizdan uzak durmak. İnsan kalbi bazen ön yargılar ve kötü niyetlerle kirlenebilir. Ancak gerçek iman, başkaları hakkında olumsuz düşüncelerden, kötü zan ve suiz gibi zararlı davranışlardan uzak durmayı gerektirir. Hiçbir delile dayanmayan suçlamalar, asılsız iddialar ve zannın gölgesinde yapılan yorumlar hem bireyin iç dünyasında hem de toplumsal ilişkilerde büyük yaralar açar. Kur'an-ı Kerim'de "Ey iman edenler, zandan çok sakının" ayetiyle asılsız şüphelerin ve kötü niyetlerin tehlikesi açıkça vurgulanmıştır. Kötü zan beslemek insanları birbirine düşürür, güveni sarsar ve ilişkilerde kırgınlıklar oluşturur. Bir Müslümanın görevi, olaylara en hayırlı şekilde yaklaşmak, en iyi düşünceyi beslemektir.
Çünkü hiçbir insanın niyeti tam olarak anlaşılamaz. Her durumun ardında gizli sebepler ve derin hikayeler bulunabilir. İyi niyet her zaman en doğru yoldur. Eğer bir arkadaşınızın ya da komşunuzun davranışı size garip geliyorsa, öncelikle o kişinin iç dünyasına ve yaşadığı sıkıntılara odaklanmak gerekir. Kötü zan, çoğu zaman kişinin kendi kalbinde büyüyen korkuların ve ön yargıların bir yansımasıdır. Oysa samimi ve içten bir kalp, başkaları hakkında en hayırlı düşünceyi besleyerek hem kendine hem de çevresine huzur dağıtır. 7. Geçmiş hataları ve tövbe edilen günahları tekrar anlatmamak. Hepimiz insanız. Zaman zaman hatalar yapar, günahlara düşeriz. Ancak önemli olan bu hatalardan ders çıkararak tövbe etmek ve yeniden yola sapmaktır. İslam, geçmişte yapılan hataların sürekli gündeme getirilmemesini, tövbenin samimiyetle kalpte yer etmesini öğütler. Bir kez kalpten yapılan tövbe Allah katında silinir. Geçmişin hataları, insanın kendisini sürekli tanımlamasına vesile olmamalıdır. Çünkü sürekli olarak eski hataları konuşmak hem kişinin manevi huzurunu zedeler hem de toplumsal olarak insanların birbirini geçmişiyle yargılamasına neden olur. Her insan yaşadığı tecrübelerden ders çıkararak geleceğe umutla bakmalı, geçmişin gölgesinde kalmamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Bütün ümmetim affedilecek ancak günahlarını alenen ifşa edenler hariç" buyurarak tövbenin ve affın güzelliğini gözler önüne sermiştir. Bir Müslüman hatalarını gizlice düzeltmeli, kalbinde taşıdığı tövbenin nuruyla geleceğe yön vermelidir. Geçmişin acı hatıralarını defalarca dile getirmek, kişinin içsel gelişimine engel olur. Çünkü her hatanın tekrar tekrar konuşulması onun büyüklüğünü abartır ve tövbenin samimiyetini zedeler. Kalbin temizliği, hayatın güzelliğini belirler. Yukarıda sıralanan tüm bu prensipler, aslında insan hayatının en değerli hazinelerinden olan kalbin temiz tutulmasının yollarıdır. Dilden dökülen her kelime ya bir mücevher gibi parlayacak ya da kalpte derin yaralar açacaktır. İslam'ın güzelliği insanlara sadece ibadet ve ritüellerle değil, aynı zamanda davranışlarda, sözlerde ve niyetlerde saklıdır. Bir Müslümanın hayatında her adımda Allah'ın rızasını gözetmek, sözlerine ve davranışlarına özen göstermek toplumsal barış ve huzurun anahtarıdır.